Da Çağla Hanım sizi yorumlayacak.
Çağla Hanım'ın kıyafetini yorumlamaya gerek yok. Ne giyse zaten bu kadar güzel duracağı için.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Peki efendim siz yorumlarsanız.
Sarp her zaman böyle şey bizim provalarda e, pantolonlarıyla ikonik olmuş bir insan. Bugün o pantolonunu giymediği için biraz kızgınım kendisine. E, her provalarda bize farklı hikayeler anlatmaya ve farklı mesajlar veren pantolonlarını siz göremediğiniz için sizin adınıza da çok üzgünüm.
Nasıl pantolonlardır onlar?
Bugün aşırı... Efendim yo, onlara provaya gelmeniz lazım efendim. <laughs> Oyuna gelmeniz lazım. Size giyilmemiş bugün.
Peki efendim hemen Yedi Kocalarımız çok da konuşuluyor açıkçası. Ee, çok da yorumlar oldu Mine Koşan'dan dolayı. Neler söyleyeceksiniz? Siz bir mesaj atmıştınız ama Mine Hanım'da bazı açıklamalar oldu. Siz neler söylemek istersiniz o açıklamalara karşı?
Yani ben, beni biraz bildiğiniz üzere bir şeye karşı bir cevap veren e, bir insan değilim. Yüreğimde, kalbimde, aklımda, tüm bedenimde ve ruhumda Hürmüz'ün yakaladığı, arkadaşlarımla, ekip arkadaşlarımla yaşadığımız mutluluğu paylaşıyoruz. E, ve bunu yaşıyoruz şu an doyasıya. Ve bugün de e, onun bir parçası olarak daha bu işe yeni başlamış e, bir müzikal olarak hem bireysel olarak hem tabii ki tüm müzikal yapım ekibi olarak da ödüllendirilmeye geldik. Bunun ötesinde benim söyleyebileceğim inanın hiçbir şey olamaz. Sizin de anlayışınıza çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki de çok yorumlar yapıldı, çok çizildi. Çünkü ilk ağızdan öğrenelim istedik. Bu konuda üzerine zaten fazla gitmeyeceğiz ama Emre Altı konusunu sormak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii.
Çocuklarınızla birlikte beraber e, o konsere gittiniz.
Tabii.
Neler söyleyeceksiniz Çağla Hanım?
Evet, çok güzeldi. Ya Emre tabii ki Emre'yi izlemek çok keyifli. Müthiş bir iş yapmışlar. O çok başka. Ama benim için oğullarımın babasını izliyor olmayı izlemek, o anlara şahit olmak, o babası onun böyle gözünün içine baksın da hani oğluna bir hareket yapsın diye o cilveli, özellikle Uzay'ın o bekleyişi, e, o Kuzey'in böyle insanlara babasının konserini tavsiye etmesi, işte gelin e, çok güzel siz de izleyin demesi, ya benim için unutulmazdı.
Anlatırken bile gözleriniz doluyor aslında.
Yani fışkırıyorum yani öyle söyleyeyim. İçimden böyle o duygular fışkırıyor. Çok böyle kelimelere dökemiyorum ama eminim hissediliyordur neler hissettiğim. Çok şanslıyım gerçekten. Böyle evlatlara sahip olduğum için. Evlatlarım da çok şanslı böyle bir ailesi olduğu için. Bu kadar yoğun, tutkulu, onlara bağlı olan bir ailesi olduğu için. Ne mutlu bize demek istiyorum. Şükürler olsun.
Sarp Bey, böyle güzel konseri siz de izlemeye gidecek misiniz Çağla Hanım?
Her zaman. Çağla Hanım'la her yere giderim.
Vallahi biz her yere gideriz zaten.
Peki efendim o zaman çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Dernekte fotoğraf alalım.
Tamam.